Ben size tek bir şey söylemek istiyorum. Bazı yorumlar çok orada yazdı. Onlara cevap vermek istiyorum. Burada zaten önyargılı da değilim. Haddim yok yani kimse burada bir şey demiyor. Ben bir şeyler açıklamasını e, gerek duydum. Açıyorum yani. Onu söylüyorum. Ee, benim okuma yazmam yok. Kesinlikle e, okuma yazmam hiç yok. E, biz e, evet babam istemiyordu. Babam kız çocukları okutmuyordu. Erkeklerle okumasını izin vermiyordu benim babam. Dedim. Biz çok kalabalık aileydik. Babam izin vermedi. Kendi mantığımla, kendim zekamla yani. Kur'an okudum, Kur'an hatim yapmışım. Kendim zekamla, bak zekamla. Bir kadın okum, okumasa da her şey yapabilir. Her şey okumak değil. Akıl. Anladın? Belki ben acımda yapıyorum. Belki ben işimde intikam almak için yapıyorum. Belki acımda yapıyorum. Belki ben böyle mutlu oluyorum. Nereden biliyorsunuz? Ayıp yani. Böyle şeyler e, e, düşünmeyin. Böyle şeyler konuşmayın. E, zaten cahil insanlar e, yanlış anlarlar burada. Bence o e, yanlış yorumları yazan ön yargılı insanlar burada yazıyor ya, kötü yorumları yazıyorsunuz ya. Ben size o düşüncelerinize katılmıyorum. Şimdi cahilsiniz. Yanlış anlamayın. Okumuş insanlar bambaşka, cahil insanlar bambaşka. Okumuş insanlar medeni insanlar, her şeyi biliyorlar. Biliyorlar. Eğer cahil, bak cahil bir insan diyor ki dalga geçer, kötü şey yazar, şöyle böyle böyle saçma saçma yorum yazar burada. Ama okumuş insan bambaşkadır. Vallahi ben hiç okula gitmemişim. Ya istek atmayın kardeşim. Bir durun Allah aşkına, istek atmayın ya. Ben kimi alacağım bu saatte yayında? Sabah olmuş zaten. Vallahi ben evlenmeyi düşünmüyorum abi. Birisi demiş ki Yazgül evlen. Yok vallahi evlilik e, kurtuluş mu? Vallahi billahi evlilik kurtuluş değil. Bir kadın boşanıp beş tane, yanlış anlamasın kızlar. Lütfen hepinize özür dilerim, yanlış anlamayın. Benim acım var, acımı verin. Bir kadın boşanıp beş tane erkekle evleniyor. Bu, bu bir çözüm değil ki. İşte buna mutlu olmadı, bunun olmadı, olmadı. Öyle bir şey de bir asla hayatımı mahvedemem. Adımı da çıkartamam. Öyle kendimi de mahvedemem. İstemiyorum. Ben evlenmeyi asla düşünmüyorum. Kesinlikle. Asla ben çocuk, ben evlenirse çocuklarım beni istemez. Ben bunu biliyorum. Ee, çocuklarım istemez. Ben de o yüzden çocuklarım için evlenmeyi düşünmüyorum. Sevgilim olur. Ona bir şey diyemem. Ama genç, güzel bir kadın olabilir. Ama e, ben çocuklarım için yani evlenmeyi düşünmüyorum. Çocuklarım zaten hepsi büyük, bana gelirler. Eşim evlensin, beni ilgilendirmiyor. O herkesin evlenebilir, ben karışmıyorum. Ona bir şey diyemem, beni ilgilendirmiyor zaten. Beni onun hayatı ilgilendirmiyor. Kiminle evlense evlensin umurumda değil. Ben de uzak olsunlar, Allah'a yakın olsunlar, istemiyorum onları. Demiş ki sen Eser orada kapalıydı, burada neden açıldın? Açıldım. Ben zaten evde açıktı. Ben ilk Eser'le çıktığım zaman ben de ben kısa eteği giyiyorum. Ben açıktım zaten. Benim ailem hepsi açık. Hepsi açıklar. Tek onlar için de ben biraz kapalıyım. Ben zaten evde açıktım. Eşim, ben dışarı çıktığım zaman kapalı giyiniyordum. Eşim izin vermiyordu. Aa, boşandıktan sonra özgür bir kadınım. İstediğim gibi giyinebilirim. İstediğim gibi açılabilirim. Bu kimseyi ilgilendirmiyor ki benim hayatım. Özel hayatım kimseyi ilgilendirmez.
Sonuçta Allah size de akıl vermiş, bana da vermiş yani. Herkes özgürdür. Estetik yapıyor. Estetik neyle yapacağım ki? Ne estetik yapacağım? Herkes estetik yapabilir. Ayıp bir şey mi? Ben evim olmasa ben nasıl estetik yapacağım? Ben odur evi, odur adam beni evde atacak. Kiram, kiram gelmiş. Kiramı ödeyemiyorum. Ben nasıl estetik yapacağım? Estetik biliyor musun? iki yüz yirmi milyara. Kim bana burada iki yüz yirmi milyar atar ben gidip estetik yapacağım? Ne kadar mantıksız konuşuyorsunuz. Doğru değil mi kızlar? Şimdi diyor ki estetik, bu parayla estetik yapılır mı? Beni seven insanlar var. Hayranlarım çok var. Sevenler var. Çok güzel kalbi olan insanlar var yani. Ben bunu biliyorum, eminim. Çünkü insanlar benim karakterimi, kişiliğimi biliyorlar. Ben asla ön yargılı değilim. Asla kesinlikle bir insanın acı çekerken ben o insanın acısıyla mutlu olmam. Hepimiz kadınız. Hiçbir kadın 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 düşmanı olmasın bence. Olmasın bence. Ee, ben ön yargılı da değilim. Kimseye de haddim değil yani. E kimseye kalkıp ben kimim yani? Ben kimim? Ben de sizden biri bir insanım. Ben de sizin gibiyim. Ben fenomenim. Ben şöyleymişim. Ben sizden güzelim. Ben demedim ben sizden güzelim demedim. Herkes, Rabbim herkesi güzel ayrı yaratmış. Bu senin beş parmağın bir mi? Yok. Ben bir insanın, bir insan burada acı çeker ki ben onun acısıyla mutlu olmam yani. Asla kesinlikle üzülürüm. Biz insan, o ağlarsa ben onunla ağlarım. Bu kadar ön yargılısınız ki ben bunu anlamadım. Çok ön yargılı davranıyorsunuz. Ben yaşadığım şeyleri siz bilmiyorum. Ben burada hayatımı anlatıyorum size, budur. Daha siz ne düşünüyorsa o sizin vicdanınıza kalmış. Bir şey demek istemiyorum. Ben size ne düşmanlık yapmışım kardeşim. Gerçekten sizi ilk defa bu yayında görüyorum. Ee, ne siz beni tanıyorsunuz ne ben sizi tanıyorum. Ben sizin evinize geldim, kocanızı almadım. Sizin yuvanızı yıkmadım. Sizin kapınıza geldim, ekmek istemedim. Ben size hiç burada hiçbir zaman kırıcı laflar söylemedim. Doğru değil mi? Ee, bir, orada bilmiyorum birisi öyle mi yazmış, yanlış okumuyorsam eğer. Şimdi ne alakası var ya, biraz mantıklı şeyler düşünün ya. Herkes özgürdür yani. Böyle şeyler konuşmayın kızlar. Gerçekten böyle şeyler düşünüyorsunuz, ayıp yani. Zeka. Akıl başta değil yaştadır diyorlar ya. Evet, benim mesleğim var. Eşim yanındaki onu anlatayım size. Şimdi yeni gelen için insanlar hayatımı merak ediyorlar gerçekten, doğru. Mesleğim terzilik yapmak. Ben piko yapıyordum, dikiş nakış yapıyordum. Havlu mavlu desen veriyordum. Kızların cehizlerini yapıyordum. Bunları yapmayı biliyorum. Havlu mavlu desen veriyordum. Ee, yorgan dikiyordum. Çarşafları dikiyordum. Bazı lastikli etek dikiyordum. Kendi mantığımla, zekamla yapıyordum. İnternete bakıyordum. Ben bir şey çok merak edersem hemen onu yapmam lazım. Çok meraklıyım. Hemen diyor ben yapıyorum. Çünkü çok meraklı bir insanım. E, İnternetlere giriyordum. Dikiş makineye bakıyordum. Nasıl dikiliyor, nasıl yapıyorlar. Öyle internete baka baka öğrendim. Evde yapıyordu. Benim çocuklarım küçük olduğu için zaman ayıramıyordum. Eski eşim bana kızdı. Ben de o makinelerimi sattım.
Ee, evet, e, iğne oyası da yapmayı biliyorum. Bu başımdaki iğne oyası da biliyorum. Çok güzel iğne oyaları yaparım. Kendi mantığımla, zekamla yapıyordum. E, hiç okula gitmedim gerçekten. Hiç okuma yazma bilmiyorum. Kur'an okudum, Kur'an hatmi yaptım. Ben Kur'an, Arapça hepsini biliyorum. E, ana kız vardı herhalde eskilerde, belki siz biliyorsunuz. E, orada şey bir yer vardı, ne diyorlar? Eski bilgi evi diyorlar. Eski bilgi evi. Bizim burada eski eşim yanındayken. E, eşim gidiyordu işe, ben gizli gizli gidiyordum. Bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Harfler marfler. Okuyorum ama yazamıyorum maalesef. Okuyorum fazla, hece hece okuyorum fazla. İş yap. Mesela öyle şeyler okuyorum. Daha kendimi yine yeni geliştirdim. Kitap aldım şu anda kendime. Evde okuyorum, kendimi geliştiriyorum. Ondan sonra herkes üzüm yaprakları gelip alıyordu komşular. Dolma yapıyordular. Bir bostan ekliyordum, aklım durur. Oo, bahçeyle şeyleri yapıyordum, çok güzel. Yani evet, bahçeyle. E, mesela e, biber ekiyordum, domates ekiyordum, fasulye ekiyordum, baltıcan ekiyordum. Bostan şeyleri çok seviyorum. Çiftlik şeyleri ben çok seviyorum. E, evet, aşırı seviyorum. Çiçeklerle uğraşmayı, bahçelerle uğraşmayı çok seviyorum. O benim hobim olmuştu. Evde yapıyordum yani. Ama gerçekten ben karpuz diktim. Karpuzlarım böyleydi bahçemde. Ama maalesef benden kıskandılar. Tandır ekmeği pişirmeyi biliyordum. Saç ekmeği yapmayı biliyordum. Bütün yemekler. Ne her her yemek yapmayı biliyorum. Ne desem bilirim. Çünkü biraz meraklıyım yani. Bir şey istesem öyle oluyor. Öyle bir hırslı bir bayanım. Evet, evet kırk dört yaşındayım ben. Benim burcum da akrep burcuyum ben. Avrupa Patronsluyum. Kur'an Arapça okuyorum, evet biliyorum. Arapça da biliyorum. Ben Kur'an kursuna gittim ben. Okudum yani. Bütün Kur'an hatmi yaptım, okudum. Ben evde okuyordum. E, oruç geldiği zaman ben evde hatim indiriyorum, kendim okuyordum. Yok, hiç okula, okula gitmedim, gitmedim. Ben Dora'ya itiraf atmadım, atmadım. Ben, Doray dedi. Ben atmadım ki ona. Ne atacağım? Ben ne dedim ki ona? Ben ona bir şey demedim ki. Sen herkese itiraf atıyorsun. Ne itiraf atmış? Ona ben kimse atmamışım. Sen herkese itiraf atıyorsun. Her ne boksa ismini de bilmiyorum söyleyeyim. Sen herkese itiraf atıyorsun. Ben e atsaydım, ben asla, ben Allah'tan korkan bir insanım. Ben asla öyle bir şey yapmam. Ben sizden öğrendim. Ben buraya geldim, sizden öğrendim. Bu TikTok'a geldim ya, sizden öğrendim. Siz bana öğrettiniz. Ben sizden öğrendim. Siz yaptın, ben de size baka baka öğrendim. Ben nasıl öyle şeyleri de bilmiyorum. Ne atmışım ben? Ne demişim ki hep yalan söylüyorsunuz? Ne demişim? Söyleyin ne demişim ben? Ben hiç kimseye öyle insan değilim ben kesinlikle. Kendi, kendim pisliklerini ben üstüme atıyorum ben. Ben sizden öğrenmişim. Yapmışlar, sizden öğrendim. Ben kimseye ben ne atacağım ben? Ben de siz atıyorum. Ben benim yanıma geliyorlar. Onların işi bitiyor. Amacına ulaşıyorlar. Sonra kalkıp böyle bir şey ortaya atıp gidiyor.
Ben sizden öğrenmişim o zaman. Sizin yanınıza gele gele size baka baka sizin gibi oldum o zaman. Vallahi öyle doğruları söylüyorum yani. Ben asla öyle bir karakterim yok. Kusura bakmayın da. He, tabii. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam. Ben de öyle düşünürüm yani. Doğruları söyleyeyim yani. Aynen. Doğruları söylüyoruz. Yani zorunuza gitmez. Kız ne gülüyorsunuz siz? Eski halin güzel. Canım ben eski halime nasıl güzel? Ben eski halimi istemiyorum. Çünkü ben adamdan boşandım. Ona kara ait bir şey istemiyorum. Onun yanındayken öyleydim. Eğer ben onun gibi olsa o bana hat şey onu bana hatırlat, o yüzden istemiyorum. Şimdi ben eşimin yanındaydım ya. Ben şimdi eşimin yanındaydım. Eski eşimin yanındaydım. Ben bile giyiniyordum değil mi? Boşandıktan sonra istemiyorum. Yani kendime e, çekin düzen vermem lazım. İstemiyorum. Yok ben şey açık giyineceğim. Açılacağım yani. Evet karnımı gerdikten sonra açılacağım. Kapalı olmayacağım. Açılacağım. Ben, ben, ben sizin dediğinizi yaptım. Siz benim